Hastaneye gidiyoruz.
Bamya vurulur.
Şurada.
Sana yaklaştırmayacağım buraya.
Neyse. Zamanında bir çeyrek.
Anacığım bir çocuğu daha olsaydı.
Ne?
Saçını göster. Örgü kardeşliği. Gel ucunu getir. Ne yiyor mu görmüyor.
Derecesi ölmüş, onu taktığım zaman gözümü zorluyor.
Oo.
Raylarından hopladık kanka.
Buraya kadarmış.
Ha, bu yola girmeye Mustafa dedim. Pis ve tozlu.
Şakayı duymadınız ya.
Ne dedim?
Öf.
Ne dedin kız?
Buraya kadarmış dedim.
O zaman in.
Hala gülmüyorlar.
<laughs>
Komikti.
İn o zaman dedi.
Bir de ısrarcı ya.
Bu sefer attığın zaman bir yövmeye yazarlarmış.
Vallahi Mustafa bence bu iş
Ben de
Açı çok kötü. Anne boy farkımıza bak. Çok uzun hissediyorum senin yanındayken kendimi.
saçma sapan konuşma. Ne ala?
<laughs> Ben bir atmışım.
Tuana 5 santim de kendini ne sanıyorsun?
Valla bayağı uzun hissediyorum kendimi şu an. Kıtıcık.
Sen akülü araba bindireyim mi?
Yok yok istemiyorum. Mustafa bu muydu akülü araba dediğinde?
Ne bekliyordun?
Ben de daha yani büyüklerin bindiği bir şey sanmıştım. Gel kızım gel.
Hadi çek önümüzden de Icardi geçelim. Şimdi nereye gezeceğiz?
Ev varınca ayaklarımı yıkayacağım.
Niye?
Çünkü
Hayır, kendini prenses gibi hissediyormuş, yalan söylüyor. Kokulu sabunla yıkıyor özel olarak prenses gibi hissetmek için.
evet. İçinde lavanta parçacıkları olan.
Asla anlam veremediğim bu şey. Bir deve mi acaba? Deve gibi.
Ya ben niye güzel bir şey bulamıyorum?
Deve.
Çocuklara. Küçüğüm baktırdım da.
<laughs> Küçüğün daha altına yaptığı için. Ben beğenemedim.
Sen adam eşek.
Tuzluklara bak. Tuzluklara bak.
Aa, bak Tuana.
Tuzluklara bak.
Fincana bak.
Çilek domates.
Fincana bak.
Fincana bak. Güzel bence.
Arkadaşlar bu fincan bedava.
Ben Ne?
Ay kızın ağzını kapattılar. Kızı konuşturmuyorlar. Bak indirim var, kızı konuşturmuyorlar. Şu an kızı bile alıp gitmiş olabilirler.
O derece bilmiyorum. <laughs> Kıza çok uydular. Kanka çok şeker ama almaz. Almayacağım zaten.
Ya şu fincan bedava nerede ki? Şunu istiyorum.
Su.
Kime?
Görevliye.
Kız kime?
Ay, sırtım açılmış. Şu kedi gibi hissediyorum kendimi. Evet o galiba. Evet o. Oo buldu.
Galiba diyorsun hiç bakmıyorsun.
Buldu.
Azimle buldum.
Peki. Mükemmel.
Arkadaşlar bu fincan bedavaya geliyor. Sırf burada reklam yaptığımız için.
Sen beni bu kadar editle uğraştın. Ondan sonra bana telefonu bıraktığını demeyeceksin. 2 saat editlik iş çıkardın bana burada şu an.
Hayır, edit medit yok.
Şimdi bunu böyle salayım. Sen uğraş elbisiyle o zaman.
Şunu da alayım mı? Tuana bunu da al.
Tamam.
Penyeciden alırız.
Penyeciden pijama alırım. Almıyorsanız kasaya geçiyorum.
İyi tamam almıyorum. He geç geç.
Hadi gidelim.
Bakalım.
Çok şey var. Bir tane tişört mü? Ha, bir tane tişört almadık, tamam. Bekle ya.
Buraya giriyorum.
Peki. Çok şey var. Sıra. Çok sıra var. Ben biraz etrafta dolaşsam sana seni bozar mı?
Çok bozar. Çıkma.
Kolumun altında gezmek de sırayı biraz bozar gibime geldi.
Babanla gitseydi.
Arkamdan mı babamla bozacağım?
Beraber gideriz o zaman.
Aynen. Ben şurada çorapların dibinde falan durayım.
Dur hadi o zaman.
Beni buradan al. Dolaşıyoruz. Efendim canım. Tamam anne ya. Üstümde telefon var. Araya ulaşabilir. Ama hala beni kaybetmekten korkuyor. 8 yaşımdan beri bütün AVM aktiviteleri böyle geçiyor. Ben buradayım. Ben erkeklerden ne beğenebileceğim sanki? Niye erkeklerle dolaşıyorum ki ya? Bana ne erkek reyonunda? Merhaba. Bu ayakkabının şeyi şuraya düştü.
5 numaralı kasamız müsaittir.
O dolaşırken fark ettim. Biraz dolaştık.
Bir de sırıtıyor bir
Ama bilemiyorum, ben benlik bir şey bulamadım. Takıcı kesiyorum şu an.
Allah
Gördüğüm en yakın takıcıyı yağmalıyım. Kısa bir öyle ufak parantez.
Engin Elti'ye giriyor. Fincan
Aa, burada küçük oyun alanı.
Böyle ona bir karıştırmışlar.
Her gördüğümde böyle aa oluyorum yani. Çok sevimli gözüküyor gözüme çünkü.
Evet, aşırı derecede yani onun için, bunun içine kaldırmışım.
Birkaç tane abla var falan. Hepsi velet. Bilmiyorum ama yine de çocuğumu buraya bırakmazdım.
Vallahi ikili fincan. İki tanesi 4.
Gezelim, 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 gezelim. Böyle olmuş. Buradan koşarak, buradan koşarak, zıplayarak geçmek istiyorum. Basamak gibi kullanma isteyip bunu bastırmam lazım. Ayaklarımı sürüyerek gidiyorum. O derece canım çekti. İle geldik. Bak şehir değişti. Süzgeç almış.
Bak bu bizim oradaki markette ne kadar biliyor musun?
Al bize dondurma aldım. Takılardan da bir şey beğenemedim. Benim alışveriş performansım düşmüş ya. Niye böyle oldu? Merhaba de.
Merhaba. Burçin'e şimdi kahve ısmarladım. AVM'deyiz. Kahveyi göster. Kahveyi göster. İç Burçin. Kahveyi iç Burçin. Canım aşkım bir taneme kahve ısmarladım.
Anne.
Kahve aldım. Salonla kola koydum 40 liraya krema yedik dondurma diye.
Güzeldi, güzeldi, güzeldi.
Dondurma diye aldırdı bize.
Kabul et.
Krema krema bildiğin soğuk krema.
Ama güzel mi? Ama güzel.
Kremanın tadı güzel olur yani. Ama dondurma değil.
Tam ne var?
Canım aşkım bir tanem.
O değil de çok köklü bir işletmeymiş.
Evet.
Evet, çok köklü bir işletmeden aldım. Ha, kendisi de burada. Şimdi tadacak.
Anne şu kahveyi içer misin artık?
Evet, içeceğim.
İç artık şunu, Allah'ın belası kadın.
Bugün benim.
Çok bir şey harcamadık. Ama evet çok bir şey almadık.
Ne?
Ne aldık? 3 poşet falan zaten. Biri market poşeti. Ama şöyle aldık.
Vallahi.
Ama çok baktık da aldık. O yüzden ne oldu? Yordu.
Bekle, yalan söyleme.
Özellikle hayır. Özellikle takı seçerken Koton'da yerlere yattım yüzük bakacağım diye. Dur arabaya geçeyim göstereceğim hepsini.
Şurada bekleyek gel.
4 kere bir tane küpeyi aldı aldı bıraktı, aldı aldı bıraktı. Kulağıma ağır olur diye. Ben de sana al diyorum, yok kulağıma ağır gelir.
Ama ağırdı. Ağır. Ağır.
Ağır ağır tamam da.
Şunun da pigmenti.
Ah, yerinde dur.
Sen ben döktün mü? Mustafa sana çorap aldı. Tamam. Ama yumuşak bambu çorap aldım.
Şu hold tuşu, bak ekranda hold yazıyor.
Evet.
Bıraktığın zaman şey yapmıyor. O açık olsun sürekli, tamam mı? Hani ayağın frende bekliyorsun ya.
Ne?
Evet.
Kendi kendine gaz veriyor ya. Onu vermiyor şu an.
Ne için var burada?
Sen gaza dokunmadıktan sonra hareket etmiyor. Parkta falan problem oluyordu o çünkü.
Şu sport moduna bastığın zaman araba hızlanıyor.
Hızlanmasın.
Şu D'den de şöyle tık vurduğun zaman manuel vitese geçiyormuş.
Mükemmel.
Biliyorum ben öyle işte.
Anne küpeye bak. Dur bekle takayım. Bak.
Aa, sana ne dedim Mehmet Ali'ye?
Çok şeker.
Ne oldu?
Çok güzel. Dön baksana küpesine.
Ne kadar coşkulu karşıladı.
Evet. Ben çok severim.
Bayıldı küpeye resmen.
Şu an engelli taklidi yapmaya gerek yok.
<laughs> Bilsem bir tane de sana alırdım ya, o derece ben.
Aynen.
Eşya dedim ama
Bu da geçerken bokunu verir sana. Geç geç Mustafa geç, önüne geçmesin.
Anne bak buna da bak.
Ay Tuana bak gördün mü?
Süper.
Ne kadar şık küpelerin oldu.
kapıyı aç nereye gidiyor bak.
Kararsız kalmıştım bunlarda. Anneciğim.
Efendim bebeğim.
Sen şeyi versene küçük. Dırıt dırıt maket bıçağı.
Sen nesin de senin eski bir meselen olur. Deri deri şaplağa vururmuş.
Niye yiyorsunuz?
Daha yaşın senin 18. Senin eski ne kadar eski bir mesele.
Geçen seneden kalma herhalde.
<laughs>
Geçen sene.
Daha 20 yaşında yok ya.
Ha.
Zaten o lafların icadı o yaşlar ya.
Ergenlerin yapmış.
Bir tane küçük keseceğim, küçük keseceğim. Bir şey olmaz.
Oradan mı dönüyor mesela?
Saat 3 artık yemek gidersiniz. Onun arasında soğan söğüşüyle beraber.
Tamam. Al anneciğim.
Sonra koton poşetinin içindeki şeyi verir misin?
Ne yaş?
Sevmedim ben bunu ya.
Neyi?
Şey.
Lan şunun oynama ayarları. Önüne bak Mustafa, şu an onun sırası
Neyi vereyim anne?
Ben bakıyorum.
değil. Şeyi ver, fişini versene, fiş içinde mi?
İçinde.
Yemeğin içinde.
Tamam. Ben nasıl göreceğim arkadaşlar? Hazır mısınız?
Lan!
Vallahi.
Bak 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 bak.
Ne yapıyorsun lan? Şalvar giymiş yavlar.
Bak bak.
Ne yapıyorsun kurban olurum.
Kesinlikle deli gibi oldu.
Dombili.
Nereye gidiyorsun?
Bak.
Nereye gidiyorsun lan sen? Oy kurban olurum seni yaradana.
Bak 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 bak.
Heyecanlanıyor.
Aslında fena değil.
Bak bak bak.
Hadi yap hadi. Hadi. At hadi at. At. Bak bak. <laughs>